Kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Nereden bağlanıyorsun?
Abi ben Adem Koyun. Erzurumluyum. Bursa'dan katılıyorum. Süleyman abiye bu bir güzel dua, e, gecede dualarımızı hep gönderiyoruz. Hep gönderdik. Şimdi de gönderiyoruz.
Sen duyuyor musun?
Süleyman abi.
Şey, şeye ver bakalım bir dakika.
Stüdyo ortamına veremiyorlar.
Sütü ver.
Şimdi var mı abi ses?
Heh, şimdi de.
Evet, şimdi konuşabilirsin kardeşim.
Selamun aleyküm abi. Ben Bursa'dan katılıyorum. Adem ismi. Süleyman abiye hep dua ediyoruz. Rabbim Hazreti Eyyub'un şifasını versin inşallah. Dualarımız hep onunla. Sizlere de çok beğenerek takip ediyoruz. Mehmet abi, Hadi abi sizlere. Süleyman abi için şunu söylemek gerek.
Dondu galiba. Tabii böyle şeyler olacaktır. Ee, ne diyorduk?
Süleyman'ı anlat.
Gençleştiğini söylüyordu.
Ya evet, benim öyle bir özelliğim varmış. Eş dost öyle söylüyor.
Neyse Mehmet sus bakayım sus. Ben biraz bilgi vereyim. Oğlum amcanızı alın ben tek konuşayım. Allah Allah.
İyi yayınlar diliyorum efendim.
O kim ya?
Baki.
Baskın var galiba. <laughs>
Heh, Baki abim de geldi.
Aa, Bakiciğim.
Önce bir sarılayım.
Oğlum ne sarılacak? Yayındayız ya.
Olsun.
Baki abi hoş geldin. Nasılsın?
Kravat takmışsın.
He.
Sürekli beni çek.
Şimdi e, Baki, Baki Özışık hoş geldin. Hemen bir beni tek al, ben hastane bugünkü olayı bir anlatayım. Bu akşam ben hastaneye gittim arkadaşlar. Sabahleyin güzel haberi almıştık. Süleyman Özışık gözlerini açtı diye bu akşam kendisini ziyarete gittim. Ee, sabahleyin beni aradıklarında konuşamadığını söylediler. Ee, bu akşam ben gittim, konuşmak, sohbet etme imkanı buldum. Pek sohbet etme imkanı buldum diyemem çünkü Süleyman Özışık e, o on iki gün boyunca aldığı ilaçların da etkisinde kalarak git gelleri oluyor. Mesela dedi ki ben Medipol'de değilim dedi. Ben dedi beni o hastaneye götürün. Dedim ki Süleyman biz Medipol'deyiz. Hayır abi diyor. Ben şu anda Medipol'de falan değilim diyor. Ee, ama çok böyle güldürdü bizi. Çok farklı şeyler. Geldim Mehmet'i aradım. Dedi ki kayda aldın mı bu ifadelerini? Dedim ki yok almadım dedim. Ama Allah'a şükürler olsun. Şimdi bu birinci aşama. Biz bu birinci aşamayı atlattıktan sonra iki gün daha e, yoğun bakımda, yoğun bakımda demeyelim, yoğun bakım ünitesinde kalacak. İki gün sonra da normal servise çıkarılacak ve asıl tedavisi başlayacak Allah izin verirse. E, sadece şunu söyleyeyim. Dedim ki herkesin selamları var size, sana.
Önce gül, gülelim diye cevabını söyleyeyim. Dedi niye? <laughs> Bana niye selam gönderdiler? <laughs> Dedim, dedim ki vallahi selam gönderdiler Süleyman. Niye ama dedi. Kendinde değil ya. Dedim çünkü sen sağlığına kavuştun, iyi oldun diye sana selam gönderdiler. Sonra aleyküm selam dedi. Sonra dedi buradan beni çıkar. Ne oldu dedim. Burası Medipol değil. Benim geldiğim hastane bu değil dedi. Beni hemen buradan çıkar dedi. Su verdim. Dedik bu su değil. Şifa dedim. Süleyman o zaman dedim. Ha o zaman tamam içeyim dedi. E, doktoru çağırdım hemen. Dedim ki nedir durumu? Dedi ki gayet iyi. Bu hali de normal. Siz şimdi gideceksiniz. Süleyman Bey size bu konuşmayı yapıyor ya. Hemen dedi unutacak dedi. Onun için dedi merak etmeyin. Gayet iyi. Sağlığı iyi olacak inşallah dedi. Ve öyle geldim. Bu müjdeyi de verelim. Ee, sen dün akşam bayağı şey kaçırdın. Kulaklık geldi mi Baki'ye? Hazırlamaya çalışıyoruz.
Gelsin abi gelsin.
Evet Mehmetciğim boş ver bunu.
Olur mu ya Baki abi canım?
Ya yayınınız var, sevinci.
Baki biraz yüksek sesle konuş. Ha, duyamıyoruz.
Şimdi abi biliyorsun ben katılmadım biliyorsun ama bu akşam bambaşka bir sevinç var.
Ses ses.
E, müjdeyle dönmüşsün.
Ay bu böyle yaz kıyafeti bilmem ne hayırdır sen.
Yok yok güzel güzel kış. <laughs> Zaten yaz geldi. Böyle güzel bir sevinçe hep beraber olalım dedim.
İyi yapmışsınız.
Allah razı olsun. Müjdeyle geldim çünkü dinleyememiştim seni. Katılayım dedim o yüzden. Mehmet de bu akşam burada. Mehmetciğim hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar bu arada yani Süleyman Bey'in kanalında mesela benim kanaldan gelip de hala abone olmayan varsa Süleyman Özışık'ın kanalına abone olalım. Abone olmadan izlemeyelim. Bu birincisi. İki, e, buradan bana yazanlar var. Biz Süleyman Bey'e destek olmak istiyoruz. Abi biz I B A N'lara kapalıyız. Ama buradan destek vermek isteyenler, imkanı olanlar Süleyman Özışık'a buradan e, YouTube'un, Facebook'un mesela yıldız bölümü var. Bunun işte ne bileyim şey var, teşekkür bölümü var, katıl bölümü var vesaire. Oradan destek olabilirsiniz diyorum. Evet Bakiciğim.
Şimdi abi sayısız insanın duası var. İnanılmaz oranda Süleyman'ı seven insanlar var. Büyük bir acı. Allah bu acıdan bizi kurtarsın inşallah. Allah Süleyman'a bedenine şifa versin. Allah senin eksikliğini vermesin inşallah. Rabbime binlerce şükürler olsun. Bu akşam güzel bir gece. Mutlu bir haberle döndüm. O haberin içerisinde bu akşam ben de bu yayında olmak istedim. Teşekkür ediyorum bu anlamda sana.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin. Ee,
O deminki arkadaşın sesi kesildi galiba.
evet.
Ha, onu tekrar alalım.
Kardeşim sesin kesildi az önce. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk Süleyman abi.
<laughs>
Evet, görüşler.
İnşallah Allah söylesin. Süleyman abi.
<laughs> Ne? Ne?
Hoş bulduk Süleyman abi diyor. <laughs>
<laughs> Allah söyletti. Evet. E bağlandı, bağlandı, gösterdik. Başka başka şey alalım. Ee, nerede deprem olmuş? İzmir'de galiba deprem oldu. Berkan diyor ki burada ufak bir deprem oldu galiba diyor.
İzmir'de mi?
Evet.
Allah yardımcıları olsun.
Amin. Evet, evet. Şimdi Melih Gökçek yazmış, demiş ki ben e, şu anda bir program izliyorum. Ben de bir katılmak isterim demiş. E, gelirse başımızın üstünde yeri var diyelim. Süleyman, Süleyman'la ilgili geçen gün yazdı. E, bayağı da bir üzülmüştü. Hatta pardon aradı. Bayağı üzülmüştü. Haberim yoktu dedi. Şimdi haberim oldu dedi.
Ya geçenlerde ben e, sitem dolu bir video çekmiştim de e, işte AK Parti'den e, aranmadı Süleyman diye bazı insanlar o konuda tepki gösteriyorlar bana. Ben bu konuyla ilgili bir e, açıklama yapayım müsaaden olursa.
Döndü mü, döndün mü diyorlar.
Yok yok. Yani işte <clears throat> hiç mi ilgilenen ya da arayan soran olmadı gibi bir cümlede bulunmuşlar. Çok arayan var. Yani e, duyarlı olup da bizi arayan, hastaneye gelen de var. Mesela gerçekten Sağlık Bakanı bizim aile için e, hep farklı bir insandı da özellikle pandemi döneminde biz toplum olarak Fahrettin Bey'i çok sevdik. Ama bu süreçte Fahrettin Bey kadar duyarlı olan olmadı. Doğrusunu isterseniz. Bu konuyla ilgili de hakikaten biz ailece kendisine çok minnettarız. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Fahrettin Bey'in yanı sıra çok arayan soran da oldu. İşte Melih Gökçek gibi duyarlı olan insanlar da var. Ağırlıklı olarak yazıyorlar. İnanın mesaj kutumuzu açmaya artık korkar olduk yani. Dua edenler, maddi imkanlarla destek vermek isteyenler, işte ne yapabilirim, hastaneye gelmek isteyenler. Hastanedeki ziyaret konusunda biraz sıkıntı var. Demin de söylediğim gibi hastanede bir hastayı ziyaret etmek o hastaya iyilik değil. Yani bilmeden bir kötülük yapma ihtimali çok yüksek. Onun için duyarlı olmak lazım. Bu konuda kırıcı olmuş gibi bir hava estiriyor olabiliriz ama gerçekten öyle değil yani. Hastanın sağlığı daha önemli olduğu için sağlıklı birisini kırmayı daha doğru buluyoruz. Ondan dolayı da peşinden özür diliyorum. Kendim adıma, kendi adıma da Süleyman'ın adına da.
Ama arayan, soran, yazan, mesaj atan herkesten haberimiz var. Hepsinden not alıyoruz. Özellikle Süleyman Özışık'ın hani servisteyken emin olun herkesin mesajını okuyordu ve çok da mutluydu. O moral çok önemli onun için. E, dün akşam işte Twitter'daki sohbet odasında da bazı isimleri ben not aldım. Onları da kendisine ileteceğim. Bunlar güzel şeyler. Mesela bu akşam birlikteliğimizin güzel olduğu gibi güzel şeyler. Allah eksikliğinizi göstermesin. Allah herkesin e, hastasına e, şifalar versin. Bunu hastane ortamında insan o kadar net görebiliyor ki, e, yani bir duaya muhtaç olan ya feryat eden ya Allah'ım yardım et diye koşuşturan insanları görünce insan diyor ki ya gerçekten çok tuhafmış. Yani bir duaya, bir dua, Allah yardım etsin demek, geçmiş olsun demek. Maalesef toplumumuzda bunu da çok gören insanlar var. Allah onları da hidayete erdirsin. Ne diyeyim yani.
Ama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın hakkını teslim etmemiz lazım.
Demin söyledim.
Çok, çok önemli.
Vallahi imkan olsa yani ben bir yerde görsem gerçekten yani çok minnettar kaldım. Ben çok çok teşekkür ediyorum ona. Kaldı ki hastanedeki doktorları da olsun. Allah razı olsun. İlk gittiğimiz hastanede de, Tema Hastanesi'nde de çok ilgilendiler.
Tabii.
Ha, bu ilginin sebebi bir hasta oluşu değil. Hakikaten gittiğimiz her yerde "Aa Süleyman abi" diyorlar. Ya bu acayip bir duygu yani. Demek ki çok güzel bir şeyler ekmiş. Dün akşam Twitter'da e, bir polis arkadaş işte Süleyman'ın, ya çok duygulandım.
O çok güzeldi ya.
Süleyman zaten hep öyledir. Hiçbir zaman kibir sahibi olmadı. Herkesle e, can ciğerdir. Biz onunla zamanımız var değil mi, konuşuyoruz?
Sabaha kadar.
He. Biz onunla bir Didim belasına gittik. Orada bir öğretmen geldi yanımıza. Dedik ya Süleyman abi dedi, kusura bakma dedi. Ben sana bir yorumda küfür ettim dedi. Hakaret ettim dedi. Süleyman daha sözünü bitirmeden diyor ya bir şey olmaz kardeşim dedi. Tamam dedi. Hemen avukatları aradı, dedi ki ya kardeşim bu adam arkadaş bu şu anda yanımda dedi. Davadan vazgeçelim dedi. Ya dedi ki abi sen hep böyle mütevazi misin dedi. Ya kardeş bizi Allah yaratmış yani. Kulun kuldan üstün olduğu nerede görülmüş? Hepimiz aynıyız dedi. O e, Süleyman'ı görmeye dahi tahammülü olmayan o öğretmen arkadaş o aşamadan sonra Süleyman'la bir dostluk köprüsü kurdu. Yani farklı görüşü vardı, farklı düşüncesi vardı, başka partileri tutuyordu ama ya insan farklı algılıyormuş dedi yani.
E, şu anda da ya bir dönem önce Süleyman'a küfreden birisi bir dönem sonra Süleyman'a dua etmeye başladı. Ya Süleyman etrafındaki insanlara böyle ufak ufak dokunuşlar da olsa,
Ya şöyle bir şey var. Ee, uzaktan bakınca, yani uzaktan izleyen bir adam şey yapıyor, küfür ediyor, hakaret ediyor, irrite oluyor. Yani netice itibariyle onun hiç hoşuna gitmeyen bir takım e, konuşmalar yapıyorsun. Ekranlarda, burada vesaire. Adam rahatsız oluyor. Mesela dün akşam birisi bana yazdı. Abi görüşebilir miyiz dedi. Buyur kardeşim dedim. Hatta ben ismini vermeden mesajını okuyayım. Buyur kardeşim dedim. Abi diyor, bana dava açmışlar. Senin avukatlar. Evet dedim. Niye açmışlar? Hemen şimdi okuyacağım. Sana hakaret ettim diyor. Ee, Hadi hocam iki dakikanızı bana ayırabilir misiniz? Sadece iki dakika demiş. Hocam ben öncelikle size ve ailenize sabır ve kardeşlerinize Allah'tan rahmet, kardeşlerinize Allah'tan Şafi isminin hürmetine şifa diliyorum. Ben Merter'de bir iş insanıyım ve falanca derneğin yönetim kurulundayım. Ee, daha sizin yaptığınız bir paylaşımdan dolayı size hakaret etmiştim. Avukatlarınız beni aradı. Dedim ki umurumda değil, istediğiniz kadar dava açın, ben söylediklerimin arkasındayım falan. Çağırdılar uzlaşmaya, onu da kabul etmedim. Sonuç ne olursa umurumda değil. Umurumda olan tek şey okuduğunuz ayet beni derinden etkiledi. En kısa zamanda sizi ziyaret etmek, elinizi öpmek, helallik almak istiyorum. Haftaya cuma günü işte iftarımız var. Gelirseniz başım üstünde yeriniz var. Falanca yerdeyiz. Telefon numarasını bırakmış ve gitmiş. Yani uzaktan bakınca concon görüyor. Ama o dün akşam Twitter'da okudum ben. Yani herkes bir şey okuyor, ben de bir şey okudum. Dolayısıyla adam bizim o sesi duyunca değişti.
ya klavyenin başına geçince insanlara bir şey oluyor ya.
Evet.
Kendini kaybediyorlar. Yani hakaret, küfürü falan yaptıktan sonra da bir de dönüp e, bu konuyla alakalı şey davranıyorlar.
Abi ben diyorum ki anamla ilgili bir laf ettim mi? İki, babam etmişsen bir şey komşum geldi abi dedi, ben dedi sana bir ricada bulundum. Ne ricası dedi. Ya bir yerde bir garson var dedi. Sana hakaret etmiş dedi. Hemen avukata söyledim, gönder dosyayı bakın ne hakaret etmiş.
Gönderdi. Ana avrat düz gitmiş. Dedim affedeyim mi? Dedi etme abi etme. Bırak. Böyle şeyler de var yani. Değil mi Baki?
Öyle.
Evet Baki seni dinleyelim. Artık mikrofonun var senin çok şükür.
Allah razı olsun. Beni konuk ettiği için teşekkür ediyorum abicim.
Ay, rica ederim. Hiç konuk falan yapmamıştık ama baskın yaptım.
Birazdan, <laughs> birazdan zaten ayrılacağım.
<laughs>
Ee, ben
Mikrofonunu düzelt, mikrofonunu düzelt diyorlar.
Tamam tamam düzgün.
Hı.
abi şunu söyleyeyim.
Baba ağzın kurallara uy ya.
İnsanların insanların şifa için e, göstermiş oldukları o mücadele çok kıymetliydi. Tabii ben biraz sizin gibi ekran önünde olmadığım için e, hariçte çok doğal bir şekilde insanların benimle irtibat kurmalarına inan ki e, bazen öyle oluyor ki gözyaşına boğuluyorsun. Öyle o kadar dostları var ki Süleyman'ın. E, ben ne yapabilirim? Kendi canımdan, kendi ruhumdan ne yapabilirim diye çok insan aradı beni. Allah razı olsun kendilerinden. E, teşekkür ediyorum. Ben çok fazla kalmayacağım abicim. İkiniz zaten devam edin. Kurban olayım sana. Güzel bir müjdeyle döndüm. O yüzden o mutluluğunu ben de bu akşam katılıp paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Ha, randevu mu var?
Yok, başka bir işim var.
Ayaklarına sağlık oğlum.
Ellerinden öper. Torun biraz rahatsızlanmış. Ali Tahir soğuk almış.
Abo torun deyince Baki şey abi. Tamam ha Baki hadi bırak mikrofonu git Baki Baki.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Mehmetciğim.
Sağ ol kardeşim.
Tekrar hoş geldin.
Öptüm seni.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
İnşallah Süleyman da yakın bir zamanda katılacak aramıza.
İnşallah.